Yeşim?
Abicim, ay ben de seni bekliyordum.
Bir şey mi oldu? Bizimkiler nerede?
Balkondalar. Da. Ay ben seninle konuşmak istiyorum. Bir şey konuşmak istiyorum yani. Şöyle ki, öncelikle bunu sana daha erken söylemeliydim. Ama yaylada olaylar falan oldu. İşte dün gece de sen yoktun, bugün de zaten.
Yeşim, sadece söyle abicim.
<clears throat> Çınar bana evlenme teklif etti, ben de kabul ettim. Eğer onay verirsen uygun bir zamanda istemeye gelecekler.
Benim onayıma ihtiyacınız yok. Siz kararınızı vermişsiniz.
Ay, ay abicim!
Yeşim, gelme abicim lütfen.
Ay, çok kızdı sanırım. Neden? Abi, geçti mi kızgınlığın?
Kızgın değilim abicim.
E o zaman üzgünsün. Üzüyorum seni. Ay, seni üzdüğüm için ben de üzülüyorum.
Yeşim, abicim. Seni üzeceğime kafamı keserim daha iyi. Ama olmaz böyle. Bu kadar çabuk, bu kadar aceleye getirerek olmaz. Ya sonra üzülen siz olacaksınız.
Üzülmeyeceğiz biz. Ay gerçekten.
Yeşim. Öyle sanıyorsunuz çünkü aşıksınız. Bu aşk bittiğinde hiçbir ortak noktası olmayan iki insan kalacak ortada. Ya bunu göremiyor musunuz?
Tamam. Peki bekleyince ne değişecek?
Belki ortak noktalar edineceksiniz zaman içinde. Bunu başaramazsanız da
Başaramazsak da?
O zaman da aşk bittiğinde bitirilmesi gereken bir evliliğiniz olmayacak. En önemlisi ortada anne babasız kalan bir çocuk olmayacak.
Abi tamam, yani böyle düşününce haklısın tabii. Ama şunu unutuyorsun. Ben aşkın biteceğine inanmıyorum. Biz bunu daha önce de konuştuk seninle. Her aşk bitmez.
Yeşim, sen gördün, bizzat yaşadın. Her aşk biter.
Bitmez abim, bitmez.
Yeşim, başı olan her şeyin sonu var. Bu dünyanın kuralı. Her aşk biter.
Yapma abi ya. Ne olacak yani? Senin Defne'ye olan aşkın da mı bitecek?
Bitecek tabii. Benim ona olan aşkım da bitecek. Onun bana olan aşkı da bitecek.
Yani ne olacak sizin aşkınız bitince? Siz de mi ayrılacaksınız?
Bizim ortak noktamız çok. Ayrılma ihtimalimiz çok düşük.
Ben, ben, ben senin gibi düşünmüyorum. Ve bana izin vermeni istiyorum. Yani aşkı kendi inandığım gibi yaşayabilmem için.
Yeşim, gerçekten buna izin veriyorum diyemem sana. Ama biliyorsun ki aslında izne ihtiyacımız yok.
Nasıl yok?
Yeşim, ben seni korumak istiyorum. Bazen bunu abartıyorum. Sen hep benim küçük kardeşim oldun. Ama şimdi
Ama şimdi?
büyüdün. Bunu kabul etmem lazım. Ben onaylasam da onaylamasam da elbette ki kendi inandığın gibi yaşayacaksın.
Peki yanımda olacak mısın?
Her zaman.
Ya. O zaman... Ne zaman istemeye gelsin Çınarlar beni?
Ne zaman istiyorsun?
Yarın. Dedem tamam gelsinler dedi çünkü.
Gelsinler anasını satayım, gelsinler.
Ay, patladın mı? Çınar bak sabah sabah kafamı ütüleyeceksen gerçekten hiç çekemem. Babaanneme şikayet ederim seni. Her akşam eve kız atıyor senin torunun derim, anladın mı? <gasps> Sen de nereden çıktın be?
Beni de babaannene şikayet edecek misin Laz kızı?
Geç, geç. Ne işin var senin burada be sabah sabah?
Akşam mı geleyim? Gel gel. Beni eve kapatmak için karanlık bir gece daha uygun olabilirdi aslında.
Ay ne kapatacağım seni eve be terbiyesiz. Ay.
E, beni kolumdan içeri tutup çeken sensin. Ben kapıdan derdimi anlatıp gidecektim.
Çekmeseydim de Çınar kalan suratını da dağıtsaydı değil mi? Senin hayatını kurtardım be şapşal.
Bak o konuyu hiç açma. Adam bildiğin psikopat.
Neden yadırgadın ki? Aynı türsünüz işte.
Yapma ya. Ben önüme gelene saldırmıyorum küçük hanım.
Aa, doğru söylüyorsun bak, hakkını yemeyeyim. Sen dikizliyorsun, seninki azıcık sapıklık oluyor.
Ya sen bana imtihan mısın kızım? Buraya gelmişim medeni insan gibi özür dileyip işe geri aldığımı söyleyeceğim. Sendeki hallere bak.
Ha, işe geri aldığını söyleyeceksin. Ay ne büyük lütuf. Duacınızım Yalın Bey. Siz olmasanız ben ne yapardım acaba?
He abi. Hangi sözleşme? Yok abi, o şirkette değil, onu sana gönderemezler. Akşam ben çalışmak için eve getirdim ama. Dur, dur bir bakayım ben. Tamam, hadi.
Ya senin hiç normal davrandığın bir zaman var mı?
Var. Senden uzak olduğum her an.
Hı. Peki sendeki bu gıcıklık doğuştan mı?
Hayır, sonradan oldu. Bir otopark sapığından bulaştı.
Bana bak, bu sapık falan ağır oluyor artık. Beni delirtme yoksa...
Ne? Yoksa ne? Hı? Ne yaparsın? Yoksa ne yaparsın? Hı?
Ya sen ciddi anlamda kaşınıyorsun kızım.
Bana kızım deme Bay Ukala Odun. Hem kaşınıyorsa
Sakın o lafı tamamlama Defne.
bana parmağını sallamayalım.
Sallarsam Defne.
Ay bir git be. Aa, insanı sinir etmekte üstüne yok. Hayır seni yukarıdan ceza olsun diye mi yolladılar bana? Keşke kafa üstü düşseymişsin. Sinir şey. Sana katlanacak kıza gerçekten Allah sabır versin. Bu ne?
Defne!
Ne?
Nefes al.
Hayır adama ne desem boş arkadaş. Her şey verecek bir cevap buluyor. Odun diyorum ama yazık yani oduna da. Odun çünkü en azından bir faydası var. İnsanları ısıtıyor değil mi?
Ben de ısıtabilirim.
Aa! Ay, terbiyesiz sapık. Seninle bir dakika daha aynı yerde duramam. Ben gidiyorum.
Hayır ben niye gidiyorum? Burası benim evim, gitmesi gereken kişi sensin. Çıkıp gider misin evimden? Hadi defol.
Ben mi sana git dedim? Bak, az sakin ol ve sabrımı taşırmadan konuşmam bitene kadar sus.
Ay konuşma. Konuşma. Sen mümkünse benimle bir daha hiç konuşma. Ben senin sesini bile duymak istemiyorum ya. Bana bak çık git evimden defol yoksa abimi çağırırım hadi.
Ee yeter be, biz de geldik burada bir cadıyı süpürgesine indirmeye çalışıyoruz hakikaten ya.
Aa, aa ben cadı ben miyim? Ay defol git evimden abi.
Lan ne halt ettim de geldim ben buraya, ah Yeşim ah!
Ha bir de kendi de gelmemiş hörgüçsüz. Abi!
Ne oluyor lan? Defne?
Abi! Bak gör Allah!
İyi misin? Bir yer acıdı mı? Ha?
Ulan benim bacıma ha!
Ee!
Ana, bebe sağlammış.
Ne sandın? Canını yakmayayım diyorum iki seferdir ama yeter.
Yak lan gel yak!
Ay tamam! Ay tamam ya! Tamam dedim. Hayır, Doruk! Ya bir şey Doruk! Bırak Yalın!
Bırak lan beni!
Ya siz deli misiniz? Doruk çek! Doruk! Ya ayrıl! Ya iki gerizekalı! Odunlar! Ya bir dakika!
Lan!
Kafanı kopartırım senin!
Şimdi bütün verileri hatasız alabiliyoruz değil mi?
Evet Deniz Bey. Test ettik, herhangi bir sorun yok.
Tamam, süper. Bakanlık sunumunu hazırlayabiliriz o zaman.
Hatayı bulan yazılımcıyla da tanışacak mıyız? Yazdığı programı inceledim, çok iyiydi.
Evet. Çok yakında aramızda olacak kendisi.
Defne mevzusu bitmiştir. O pozisyon için diğer başvuruları değerlendirin.
Ben yaralı kurt, sen kınalı kuzu. Biraz cilve aşkın biberi tuzu. Sanki biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Arpa buğday yan yana orak istemez. Yağız at şahlandı mı durak dinlemez. Sanki biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Bitti kızım. Bitti.
Bitti oğlum, bitti. Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Ee, seni görmeden odama giderim diye düşünmüştüm.
Ben de. Ben merdivenlerden ineyim.
Evet. Tabii.
Bir bozulmuş mu? Ayrıldılar mı ki? Aman zaten neydi öyle mıç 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 mıç. Hem ne demişler? Çok muhabbet tez ayrılık getirir.
Aa! Ah! Ay ne kadar sakarım.
Ay Defneciğim, hemen banyoya gidelim, deterjanla yıkayalım, leke kalmaz.
Olur Meftune ablacığım. Sen hiç zahmet etme, ben banyoya gider çıkarım. Sen otur çorbanı iç.
Ay evet evet Meftune abla sen otur. Defne git sen de temizle. Ay kıyamam. Çok da güzelmiş pantolonun. Şimdi bu leke burada kalırsa ben bile üzülürüm yani.
Ay ben de pek bir severim, pek bir severim. Neyse ben gideyim de pantolonumu temizleyeyim. Asla ortada bırakmaz. Ama en iyi saklama yönteminin göz önünde bırakmak olduğunu düşünürsek ortada da bırakabilir. <laughs> Kısacası her yerde olabilir. Ben bir kutu olsam nerede olurdum? Aha! Bilardo masasının altına montelenmiş olurdum.
Defne.
Ne?
Ne yapıyorsun burada?
Ben <clears throat> pantolonundaki banyoya da
Yukarıda iki tane banyo var.
ben buradakini hatırlayınca
Buradakini hatırlayınca
hatırladım işte.
bir şey unutmuşsun ama.
Neyi?
Lekeyi.
Leke derken?
Pantolonundaki leke. Hala orada.
Ha.
Defne telefonun çaldı.
Alo? Ee, hayırdır?
Hayır, hayır. Dün gece yarım kalan bir şey vardı ya.
Ha? Ee, biz ayrıldık canım. Hiç heveslenme.
Evet. Ben de tam olarak onu diyordum işte. Biz ayrılmışken senin benim odamda ne işin vardı? Ha? Hesap sormam yarım kalmıştı da. Ha, yoksa sen başka bir şey mi sanmıştın?
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.